Evet, tekrardan hello. Bugün kaç Şubat? on Şubat iki bin yirmi altı Salı. M S Ü'ye de yaklaşık kaç gün kaldı? on dokuz gün falan kaldı yani. Çok az kaldı. Yani resmen böyle birazcık heyecanlıyım. Ama sonuçta M S Ü'den tercih yapmayacağım için yani kaliteli bir denemeye girecekmişim gibi, yani hani üç dört beşin denemesine girecekmişim gibi girmeliyim. O yüzden <laughs> sonucu da çok takmamalıyım, iyi veya kötü. Umarım istediğim gibi bilir. Umarım en iyi netimi falan yaparım. Şimdi K R'nin M S Ü'süne girdik. Yani aslında ben mi girdim, o mu? Çok, orası çok şey değil. Kaç net geldi? seksen iki net geldi. Ya bilmiyorum, kiminize göre belki iyi bir net olabilir. Belki denemenin zorluğuna göre de olabilir ama benim asla tatmin eden bir net değil. Yani, yani tatmin etmedi. Yani istediğim hedefe yakın değil. İstediğim bir net değil. M S Ü'de yapmak istediğim bir net hiç değil. Umarım M S Ü'de de böyle gelmez. Her neyse, şimdi tek tek yorumlayacağım ve bu sınav gerçekten hani neden bilmiyorum bir tuhaftı. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben paragraf çözmeyi bıraktım, tamam mı? Yani yaklaşık iki aydır falan paragraf çözmüyorum. Onun yerine kitap okuyorum düzenli bir şekilde. Yani bilmiyorum, paragraf çözmekten nefret ediyorum. Ve sanırım tekrardan yavaş yavaş Türkçe branş atmaya başlayacağım. En azından M S Ü'ye kadar. Çünkü Türkçe'ye bir başladım. Zaten ilk yirmi dakika full dil bilgisiydi. Yani ben hep ilk yirmi soruda falan ben hiç fark etmedim yani paragraf çözdüm. Hep dil bilgisi falan çözdüm. Neyse, bu arada Türkçem otuz yediye üç geldi. Aşırı şaşırtıcı bir Türkçe. Aşırı şaşırtıcı. Tamam, hani ben üç dört beşte falan da Türkçe'ye fullemiştim ama ya bu kadar dil bilgisi olan bir sınavda Türkçe'de otuz yediye üç yapmak da bilmiyorum. Zaten iki yanlışımın da ikisi de, e, dil bilgisi, bir tanesi paragraf. Şimdi şöyle anlatacağım size şimdi. Hazır mısınız? Ben Türkçe'ye başladım. Tabii çözüyorum, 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 çözüyorum. İlk yirmi dakikayı yirmi dakikada falan çözdüm. Normalde on beş dakikada çözerdim. İlk yirmi dakikayı yirmi dakikada çözdüm. Artık nasıl bir cümleyse artık ilk yirmi soruyu diyeyim. Ardından baktım saate yirmi dakika olmuş. Dedim iyi tamam. Ben biraz daha çözmeye devam edeyim. O on soruyu var ya, on soruyu yirmi dakikada çözmüşüm. Yani ben kırk da kırkıncı dakikaya geldiğimde otuzuncu soruya daha yeni geldim. Ve daha önümde on soru vardı. Biraz daha falan filan çözeyim ki o esnada aşırı odağım bozuldu. Ee, şöyle bir şey de oldu. Deneme esnasında kalemim yırtıldı. Çünkü bakın kalem şöyle benim parçalandı. Bilmiyorum nasıl böyle bir şey olabildi ama bayağı odağımı bozdu bu kalemin parçalanması. Şimdi elime alıyorum. Elimde sürekli şu kısımları oynuyor. Böyle çıkıp diyor. Korkunç da yanımda başka kalemim yoktu. Yani rezil de.
Sonra orada bayağı vakit kaybettiğimi fark edince bir ellinci dakika falan oldu artık ve ben daha hani otuz ikinci soruda falanım. Hemen şey yaptım. Ee, fene kaydım. Dedim ki hani Türkçe kalsın. Bizi fene halledeyim. Zaten fizik. Fenim de bu arada on ikiye beş geldi. üç tane de boşum var. üç boşumun üçü de fizikten. Aynen üç boşumun üçü de fizikten. Fizikte onun dışında bir de bir yanlışım çıktı. Bence bilmiyorum ya. üç doğru fizik. Ya bence bunun fiziği zordu. Fiziği zor olduğu için ben yapamadığımı düşünüyorum. Çünkü normalde fiziği yapardım ve hani tamam yapamıyordum. Fizik, e, T Y T falan en yapamadığım ders ama bu kadar üç yapacak kadar da değil. Hadi dönemin başı falan olsa okey da yani şu an dönemin o sonuna yaklaşıyoruz ve hani üç fizikle hala bilmiyorum. Hiç beğenmedim fiziğimi ama zor olduğuna veriyorum ki sıralamada sanırım herkes batırmış. Çünkü ben baktım işte hani sıralarım, sıralamalarımı oklüzyondan falan da gayet iyi gelmiş. Yüzdeliğim falan da. Her neyse. Sonra şey işte kimyadan bir yanlışım var. Tabii ki kimya her zaman gibi baba fizik netlerimi kaldırdı. Ay, <laughs> T Y T fen netlerimi konuşamıyorum. Biyolojiye gelirsek de biyolojide de kaça kaç yapmıştım? üçe üç yapmıştım aynen. üçe üç yaptım. Bilmiyorum. Bence biyolojide detay bir soru. Yani ham ve hap bilgiler vardı. Bilmiyorum yani bana feni kolay gelmedi. Zor bir fendi bence. Özellikle fizik açısından aşırı zordu. Daha sonrasında sosyal. Sosyal neydi öyle ya? Allah aşkı için yani hiç sosyal çözüyormuşum gibi hissetmedim. Yani bir dakika bak. Sanırım artık yayınlandığı için açabilirim. Bak. Bakar mısın ya? Gerçekten hani şu sorular mesela falan. Ya ben zengiler falan diye ilk defa, böriler falan, ben bunları hayatımda ilk defa duyuyorum. İlk defa görüyorum. Ya bu sorunun Eyyubiler olduğunu düşünmüştüm. O da şundan kaynaklı. Umarım karıştırmıyorumdur. Sanırım sınav esnasında böyle Em-, Emeviler, Eyyubiler birazcık daha böyle Araplara kayıyor diye düşündüm ve hani Eyyubileri işaretleyecek ama çok saçma ki muhtemelen de yanlış bir düşünce yapısı. Ama keşke işaretlemeseydim, işaretleseymişim bile. Zaten bu soruyu da hiç bilmiyordum. Ya Çanakkale cephesi olduğunu aslında tahmin etmiştim de. Yani gerçekten rezil, utanç. otuz bir Mart isyanında bunu nasıl işaretleyebilirsin ya? Zaten şu soru hakkında hiçbir fikrim yok. Yani Karadeniz'in iki yüz metrenin altında canlı yaşamadığını onu ilk defa duyuyorum öyle bir şeyi. Bu da aynı şekilde. Bunu da dağlık olarak işaretleyecektim de. Bir de şuraya gitmişim utanmadan Çukurova yazmışım. Neyse, bildiğim tek yer olunca <laughs> onun da yeri yanlış mı doğru mu ondan da emin değilim. Her neyse. Şimdi bunu dağlık bölge olarak işaretleyecektim. Ama sonra dedim ki şimdi bir tık aa, böyle doğuya falan da fazla şey olmuş ya. Ama sonra evet kendi kendime ben dedim hani e, işte Burdur tarafları, Pamukkale taraflarına dedim.
Gittim dedim. Orada da koca koca dağlar vardı dedim. Ya Pamukkale şu an çok utanarak söylüyorum ama bu haritada nerede şu an hiç bilmiyorum. Yani şurada İzmir'in olduğunu biliyorum da şuralarda, şuralarda bir yerlerde olabilir de. Dedim ki Ege bölgesinde dağ var ya falan filan dedim. Yokmuş herhalde ya da göstermemişler dağlık bölge diye. Bir tane de bu yanlışım var. Bunda ya bu kadar zor bir şeyden sonra, e, sosyalden sonra ben dedim ki tamam, ben bu denemede bir kenarlarda S, I, T, I, M yani. Yani bu da aslında paragraf sorusuydu ve anlamsız bir paragraf sorusuydu. Neyse. Tabii ben denemeyi böyle anlatıyorum ya. E, sos-, fenden sonra sosyali çözdüm. Sosyal bitti, bitti, bitti. Sonrasında geometriye başlayayım dedim. Geometride bu arada geometrisi zordu. Şimdi kimse geometrisi kolay falan demesin. Ben hayvan gibi, köpek gibi geometri çalışıyorum. Bakın buralar ne kadar güzel değil mi? Çünkü kolay. Bakın buralarda bu şekilde de. Hı, şu sorudan itibaren bak on sekizden kaça kadar bakmadım biliyor musunuz? Bu sayfaları falan hiç açmadım. Hiç bakamadım. Yetişmedi çünkü. Buraya kadar yani on sekizden otuza kadar on iki tane soruya bakamadım. on iki soru yetişmedi. Yani ben hayatımda böyle kötü bir süre yönetimi görmedim. Yani hani bu kadar, bu kadar kötü süre yönetemezsin ya. Bu kadar, bak bu kadar kötü yönetemezsin. Hani on iki tane soruya bakamamak nedir ya? Ben o yüzden bu denemede gerçekten hani o kadar kötü bekliyordum ki asla seksen iki net beklemiyordum. Ha bir de ona rağmen diyorum ki tatmin olmadım. Evet tatmin olmadım ama yani kral sen on iki tane soruya bakamamışsın yani. Bir zahmet tatmin ol yani. Ne bekliyorsun? doksan yapmayı mı bekliyorsun? Neyse. Şu soru hiç çok sinir oldum. Yapamadım. Belki kolay bir soruydu bence. Ya bilmiyorum. Şu soruyu da yapamadım. Ama onun dışında genel manada yap, yapabilmişim yani. Hani beşe beş bence yarı yarıya ve geometrisi de zor olduğunu varsayarsak bence gayet iyi. Sonra ben bu geometriyi bitirdim, tamam mı? Geometriyi bitirdim. Benim kaç dakikam vardı biliyor musunuz? Geometride aşırı fazla vakit kaybettim. Türkçe'de vakit kaybetmediğim, kaybettim yetmemiş gibi geometride de aşırı fazla vakit kaybettim. Yani işte neymiş? Geometri netlerim yüksek gelsin. Neden? Çünkü geometriyi çalışıyorum ben. Oldu. Geometri netlerim yüksek gelsin diye on iki tane soruya bakamadım. Zaten yüksek de gelmedi. beş geldi. Bak sinirlendim yine. Şu denemede şunu yapıyorum sürekli ya. Bak bunu sürekli yapmaktan o kadar bıktım ki. Ya geç git işte, yapamıyorsan geç git, ne uğraşıyorsun? Ben geometriyi bitirdiğimde daha Türkçeden benim bir sekiz sorum falan vardı ve matematikten ilk otuz sorum boştu ve benim toplam bir saat falan vardı yani, düşünün. Sonra ben gittim o hızla Türkçeyi zaten nasıl çözdüğümü hatırlamıyorum. Sonra bir kaç dakikam vardı? Abi bir otuz beş kırk dakikam falan vardı. otuz beş dakika falan da herhalde. otuz beş dakikada da artık kaça kadar çözmüşüm?
on yediye kadar çözmüşüm. Toplam yirmi iki tane işaretleyebildim matematikte. Bir tane de şu yanlış geldi. Ya bilmiyorum. Bence ben var ya bu dönemde doksanı geçerdim. Ya matematiğe yetiştirebilseydim doksanı geçerdim. Ama aşırı kötü süre yönettiğim için, aşırı fazla zaman kaybettiğim için hem geometride hem de Türkçe, Türkçenin o, o son on sorusunda işte kalem bozuldu, kalem düzenleyeyim, düzenleyeyim derken odak da gitti. Ben orada o kadar süre kaybetmeseydim size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu on iki sorudan çok net söylüyorum on tanesini yapardım. Yapardım yani. Yapsaydım doksan iki doksan üç netle babalar gibi gelirdi ama elimde seksen iki net var. Buna da şükür. Bunu bulamayanlar da var diyelim. Her zaman kendimizden üstte değil, biraz da kendimizden altındakilere de bakalım. Sanki bu da çok saçma oldu ama <laughs> neyse. Bu kadar yani. Ama genel manada herkes kötü yapmış. Şimdi kime sorsam da herkes işte yok saldım denemeyi, saldım matematiği falan filan diyor da bilmiyorum yani. Yetiştiremedim ben. Ben alnımın şeyiyle, akıyla söylüyorum. Yetiştiremedim. on iki tane soruya da bakamadım. Ona rağmen de böyle geldi. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim. Ha, eğer girdiyseniz siz ne yaptınız? Sizin nasıl geçti? Onu da bir yazın yani. Merak ediyorum şimdi diğer arkadaşlar ne yapmış, ne etmiş.